Evet Can Okanar, Kurban Bayramı'nın 9 gün olacağı açıklamasının hemen ardından aslında tüm otogarlarda bir yoğunluk söz konusu ki yine bugün de sabahın erken saatleri itibariyle yoğunluğun en fazla olduğu yerlerden biri de 15 Temmuz Demokrasi Otogarı ve burada da yine birçok vatandaş megakent İstanbul'dan ayrılmak üzere hareket etmeye başladılar. Dediğimiz gibi otogarda sabahın erken saatleri itibariyle yoğunluk oluştu. Kimi tatile, kimi ise memlekete, ailesinin yanına gitmek üzere burada otobüslere binmeye başladılar ve megakent İstanbul'dan da ayrılıyorlar. Türkiye Otobüsçüler Federasyonu'ndan yapılan açıklamada otogarda bir günde çıkan araç sayısının 400'ü aştı ve bayram döneminde de 10.000 otobüsün hizmet vereceği belirtiliyor. Ve siz de ifade ettiğiniz otobüs biletlerine tavan fiyatı uygulaması başlatıldı. Konuyla ilgili Ulaştırma Altyapı Bakanlığı tebliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Tavan fiyatına göre 3 ay geçerli olacak ve yol mesafesine göre fiyatlar belirlendi. 101 ile 115 kilometre arası olan seyahatlerde bilet fiyatı 84 lira olacak ve 84 liranın üstüne de asla olmaması gerekiyor ve yine 351-450 kilometre arası 144 lirayken 651 ve 700 kilometre arası ise yine 174 lira olacağını sizlerle paylaşmış olalım. Şu an itibariyle görüyorsunuz otogarda yoğunluk var ki sabah saatleri itibariyle aslında bu yoğunluk söz konusu ki yine geçtiğimiz günlerde yine Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı'nın yaptığı açıklamada bayram döneminde 10 milyon kişinin seyahat edeceğini belirtmiş. Evet, dediğimiz gibi toplamda bayram boyunca 10 bin otobüs burada hizmet verecek ve megakent İstanbul'da sadece bu otogarda günde 400 aşkın otobüs burada yolcu taşımaya devam ediyor diyelim ve söz tekrar stüdyoya bırakalım.